Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kemal Yurtoğlu. Aslen Ankaralıyım. Denizli'de devamlı gidip geliyorum. Torunum var burada.
Ankara'da mı yaşıyorsunuz?
Ankara'da yaşıyorum. Denizli futbolunu da takip ediyorum. Bu geleceğimizin gençleri bunlar. Ee, ben uzun süredir takip ediyorum. on sene önce de bütün Beşiktaş'a transfer olan Atakan da bu çocuklardan biriydi. beş yaşından on beş yaşına kadar bunlar kötü alışkanlıklardan kurtuluyor. Pandemi süresince çok iyi bir geleceğimiz bunlar. Bunlara eğilmek lazım. Bunların içinde çok pırlantalar var. Altınlar var. Çok değerli, ki yetenekli futbolcular olacak kişilerimiz var, çocuklarımız var. Bu çocuklar bizim çocuklarımız, sahip çıkmalım.
Peki bazı takımlar hep e, üst liglere tak- çalışıyor. A takımı alt, alt e, grupları, yaş gruplarını yük olarak görüyorlar. Bu konuda siz neler sormak istersiniz?
Bu altılığı olmayan takım çöker. Eğer asıra daha dayanmaz. Devamlı hazır hazır hazır. Görüyoruz bugün yani büyük takımlarımızı. E, alt takımı yok. Ama e, Türkiye liglerinde alt takım olan kulüpleri de sayabilirim. Bunların içinde ben Ankaralıyım. Ankara'mızın Gençler Birliği, Ankara Gücü bu konuda çok iyi. Denizli'nin gençleri de çok iyi. E, geleceğin pırlantaları mesela Bursa, e, Beşiktaş da bu yönden iyi. E, geleceği iyi olan takım daima başarılı olur, iyi olur. E, paralarımız da yabancılara gitmez, içeride kalır.
Peki e, buradaki çalışma nasıl? Denizli Telekomspor'un antrenmanında şu anda e, Hasan Hocam birlikte çalışıyor, Mehmet Hocam'la birlikte.
Evet.
Nasıl biliyorsunuz buradaki çalışmaları?
Gayet güzel, gayet güzel, başarılı buluyorum. Çok güzel e, bunlar, başarılı buluyorum ben. Gayet başarılı. E, geleceğim bunlar çocuklarımız, bizim çocuklarımız. E, ellerinden tutmamız lazım. Üstlerinde bu e, alt tabakaya, alt liglere eğilip bakmaları lazım. Skotları olması lazım. E, her e, takımın skot olması lazım. Ben bir gün mesela burada bir tenis sporun yetkilisini görmek isterdim. E, baya yani geleceğin gençleri var bunların içinde. Altınlarımız bunlar bizim. Ben Atakan'ı çok iyi hatırlıyorum. on sene önce bu çocuklarımızdan bir tanesiydi. Bugün Beşiktaş gibi Beşik, e, Türkiye'mizin nadide kulüplerinden birinde transfer oldu. Ve sırıtmadı da. İlk maçına çıktı, gayet güzel oynadı. Denizli Altınordu ve tekrar Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş'ta. Bunların içinde çok Atakanlarımız var. Çok Atakanlarımız var.
Evet, sahip olalım, destek olalım değil mi? Onlar e, onlar kazandırır.
Sahip tabii. Tabii hepsine sahip olalım. E, el, ellerinden tutalım. Bunlar bizim çocuklarımız. E, paralarımız da içeride kalır yani. E, dışarıya paralarımız gitmez. E, dışarıda mesela bu çocukların ismi Hasan'ın adı Hasanoviç olsaydı bu başka gözle bakarlardı.
E, Mehmet'in Mehmetoviç olsaydı başka bir gözle bakarlardı. İlla bir yabancı mı olsunlar? Bunlar bizim çocuklarımız yani. E, sahip çıkmalıyız.
Çok teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
E, ben teşekkür ederim. E, sizi burada görmek gerçekten bir şeref verdi, gurur duydum. E, değer e, ben skotlarımıza sesleniyorum. Skotlarımız takip etsinler bu alt tabakayı.